Çok arzu edip de şu an üç sene sonunda başaramadığım, ben bir tane tesis sözü vermiştim. O da ne yapıp yapıp altyapıyı, A takımı modern, Avrupa'da parmakla gösterebilecek örnek bir tesise kavuşturma hayalimdi. Bunun için girişimlerimiz oldu. Bunun için yedi milyon euro bütçemiz var. Paramız da hazır. Diyeceksiniz ki nereden? Adını koymak isteyen insanlar var. Belirlediğimizde bir arazi var. Başvuruları da yaptığımız bir arazi var. Ama hiçbir şey olmazsa ben ayrılmadan o arazi olacak. Ve inşallah bunun sayesinde dere ağzını da diğer tüm olimpik branşlara ayırabileceğiz. Çünkü inanılmaz sıkışmış vaziyetteyiz. Orada. Mesela bugün biz bu sezona yeni bir bina, yeni bir yer yetiştiririz diye düşünüyorduk. Yetiştiremedik. Şimdi Samandıra'da ek inşaatla on iki oda çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü yetmiyor. Benim bahsettiğim yer Samandıra'ya yakın bir yer. Parası da hazır. Yetkililere buradan sesleniyorum. Türk futbolunun altyapı için örnek modeller istiyorsunuz. Biz bunu yapmaya talibiz. Paramız da var. Yeter ki bu tahsisi bize yapın. Planlarımız da var. Yani mimari çizimlerimiz de var. Diyeceksiniz ki ne kadar sürer? Düğmeye bassan bir sene sürer. Ama sadece Fenerbahçe değil, Türk futbolu bunu hak ediyor. Bakın Sayın Aziz Yıldırım, Şükrü Saracoğlu stadını yaptıktan sonra Türkiye'de statlar modernleşti. Çoğu devlet eliyle, neredeyse hepsi devlet eliyle ama fitili ateşleyen Fenerbahçe Spor Kulübü'dür. O zamanın imkanlarıyla, kendi alın teriyle, kendi emeğiyle Türkiye'nin en modern stadını yapmıştır. Şimdi her yerde stat var. Belki de bizim stadımız eski kaldı. Ama bu tesis göreceksiniz, bunu fitilleyecek. Bunu bu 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 ateşi yakacak ve bir sürü kulüp aynı yolda gidecek. O yüzden benim en büyük oradaki hayalim o. Rezerv Lig, B Ligi, ikinci, üçüncü liglerde takım alma çok konuştuk, çok konuştuk. Feeder kulüp dedik, pilot kulüp dedik. Federasyon iki senede bir uygulama yapacak. Bir türlü istenen uygulamayı yapamadık. Yapılmadı. İki ay sonra ligler başlayacak. Hala federasyonumuzun hangi rezerv ligi, hangi B ligini tesis edeceği, uygulayacağı ya da hiç uygulamayacağı, geçen sene olduğu gibi belli değil. Zaten altyapılar bir buçuk sene kaçırdı. Bir sürü futbolcu, bir sürü yaş grubu hiç top oynamadılar. Ama şu an ya direkt satın alma, yani şeyden ümidimizi kestik. Hani bir lig kurulacak, biz oraya oyuncuları... Biz Ağustos ayında ligler başlamadan ya bir kulüp satın almış olacağız ikinci veya üçüncü ligde, yahut da bir kulüp sahibiyle yüzde yüz stratejik ilişki içinde, yani sanki sahibiymişiz gibi bir ilişki tesis edip artık bu pilot kulüp, feeder kulüp ne demek istiyorsunuz deyin. Onun ee, onu yapacağız. İhtiyacımız var. Bir sürü büyük kulübün şikayet ettiği gibi biz de ediyoruz. Kiraladığımız e, oyuncularımızın çoğu süre almıyorlar. Yeterince süre almıyorlar. Bazılarının süre alma mecburiyetiyle kiralıyoruz. Ama inanıyoruz ki kendi takımımız olduğu takdirde e, pek çok oyuncu geliştirme, deneme, test etme imkanını yakalarız. O yüzden yani yeni sezonda yeniliklerden biri olacak. Altyapıda imkanlarımız, Metin Aşık binası, onu da rahmetli, sevgi ve saygıyla anıyorum. Çok eskidi. Haftaya işte yeni binaya taşınıyor oyuncularımız. Orayı baştan aşağı yapacağız. Sporcularımıza bir fitness center yok. Onu yapmak durumundayız. Onu yapacağız. Yani futbolla ilgili bir de son olarak tabii şu an çok taraftarımızın ilgisini çekmese de bu yönde büyük talep var. Genel kurulumuza da maddi olarak koyduk. Kadın futbolunun şubesine genel kurulumuz bize müsaade ettiği takdirde, izin verdiği takdirde hayata geçirmek istiyoruz. Yani bu tür Fenerbahçe'nin D N A'sıyla da çok uygun. Ve bilin ki faaliyet gösterdiğimiz tek branş kadın olmayan futbol. Diğer branşların hepsinde kadın erkek. Ee, bunun için çok sponsor var olmak isteyen. İki türlü yöntem var. Üçüncü ligden başlayıp merdivenleri atlamak veya bir takım satın almak. Ben şahsen takım satın alma taraftarıyım ama bazı arkadaşlar üçüncü ligden başlayayım diyorlar. Kadın futbolu Avrupa Kulüpler Birliği platformunda geleceğin en çok gelir yaratan üç beş konusundan biri olarak kulüplere gösteriliyor. Biz oradan daha uzağız şu an. Ama e, kadın futbolun e, tohumlarını atacağız. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray hangi spora girerse girsin ve orada korokor mücadele etsin, o spor bu ülkede gelişir. Tartışmasız gelişir. O yüzden öyle düşüncelerimiz var. Futbolla ilgili vaatlerimiz. Onun dışında diğer sporlarla, diğer branşlarla ilgili sizler sorduğunuz zaman cevaplarım.